Mersin'de aynı hastanede çalıştığı intern doktor Nida Nur Nergiz'i av tüfeğiyle yaralayan tutuklu sanığın yargılanmasına başlandı. 7. Ağır Ceza Mahkemesi'nce görülen duruşmaya sanık Ersin Karakuş, tutuklu bulunduğu cezaevinden ses ve görüntü bilişim sistemi aracılığıyla katıldı. Taraf avukatları da salonda hazır bulundu. Karakuş savunmasında olayı anlık öfkeyle gerçekleştirdiğini, öldürme kastının bulunmadığını öne sürdü. Saldırı anını hatırlamadığını iddia eden sanık, tüfeği güvenlik amacıyla araçta tutuyordum, Nida'yı sokaktan çıkarken gördüm, kaç defa ateş ettiğimi hatırlamıyorum. Keşke böyle bir şey yaşanmasaydı, çok pişmanım dedi. Müşteki avukatları da sanığın olayı tasarlayarak gerçekleştirdiğini, haksız tahrik maddelerinden yararlanmak için asılsız beyanda bulunduğunu savundu. İfadeleri ve talepleri dinleyen mahkeme heyeti sanığın tutukluluk halinin devamına karar verip duruşmayı 2 Nisan'a erteledi. Müşteki avukatı Uğur Köksal, duruşmanın ardından Nergiz'in tedavisinin sürdüğünü söyledi, müvekkilinin sağlık durumu hakkında bilgi verdi.
Hastamız yaklaşık şu ana kadar 15 ameliyat geçirdi. Sağ bacağı tamamen ampute, sol bacağını kaybetme riski var. Vücudunun her yerinde yayılan ve dağılan şekilde saçma tanelerinin giriş çıkış izleri mevcut. Şu anda yine sağ omuz bölgesi ve sağ boyun bölgesine atış yoğunluğuyla sağ bacak bölgesinde atış yoğunluğu bulunmakta. Sanık savunmalarında kastının öldürmeye değil yaralamaya yönelik olduğunu beyan etse de giren saçma tanelerinin sayısı, vücutta bıraktığı izler ve vücudunda hala saçma tanelerinin hayati tehlike geçirecek şekilde sabit halde kalıyor olması bir arada değerlendirildiğinde eylemin öldürmeye teşebbüs olduğu çok açık bir şekilde ortada.
Mersin Barosu Kadın Hakları Merkezi, Mersin Tabip Odası ve Mersin Kadın Platformu üyeleri de basın açıklaması yaptı. Mersin Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde intern doktorluk yapan Tıp Fakültesi 6. sınıf öğrencisi 24 yaşındaki Nida Nur Nergiz'i 23 Ekim 2023'te sokakta av tüfeğiyle yaraladıktan sonra kaçan aynı hastanede görevli Ersin Karakuş, Adana'da düzenlenen operasyonda yakalanmıştı. Tutuklanan sanık hakkında kadına karşı tasarlayarak nitelikli kasten öldürme teşebbüs suçundan 13 yıldan 20 yıla kadar hapis talebiyle dava açılmıştı.